Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle Roblox'ta oynamaya devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuz da Aftermath. Bu da e, DayZ tarzında bir oyun. Yine böyle giriyorsun, loot yapıyorsun, milleti öldürüyorsun falan. Şu an sol üstte görüyorsunuz e, kırk iki kişi var serverda. Ben üç kişi öldürdüm. Bayağı bir item aldım gördüğünüz gibi. Bunların mermisi az ama olsun. Şunun falan mermisi çok. Teklimizin de yine mermisi var bayağı. Bayağı var hem de. Bunu niye buraya taşıyamıyorum ben? Çok ilginç. Aha. Neyse. Şu şeye doğru gidelim ya o zaman. Silah sesine doğru. Loot'a ihtiyacım yok. Aha. Ulan hiç tutturamadım ya da. Öldü mü? Galiba öldü. Aynen. Öldürdük. Cam basıyorum şu an. Kanama mı var? Bas kanamayı. Okey. Kanamamız iyi durumda. Buraya geri nasıl geleceğim bilmiyorum. Neyse. S V'ye koşuyorum. Northwest'e geri koşacağız. Kullandık sanırım. Yani artacak mı emin değilim. Şu zombilerden bir kaçmamız lazım. Hani bu can vermiyor mu? Antibiyotik bastım o kadar can verir diye düşündüm. Vermiyormuş sanırım. Ne işe yaradığı da yazmıyor. Tamam. Şey, DayZ'deki gibi yavaş yavaş yükselecek demek ki. Şu an sıfır onla yükseliyor. Şunun mermisi kalmadı. Pompalıda mermimiz var. Bunda da mermimiz var. Zombi horde şeklinde zombi sıkıntı. Şuralarda bir yerlerde öldürdük. Bulabilirsek eğer. Koşmak istemiyorum. Zombileri çekmeyelim. Canımız da az. Şöyle gitmem lazım. Sakın. Ha, bu zombileri çekmek içinmiş.
Şimdi nerede öldürdüğümüzü bir bulmak lazım. Hayır. Hayır ya. Oğlum gelmeyin lan. E oğlum ben... Oğlum çok kişi, çok kalabalıklar. Muhtemelen daha bulamayacağız o cesedi. Eve gidip bir pusmak istiyorum. Zombiler de peşimi bırakırsa bir. Kendimi sıkıştırdım şu an. Tamam, şöyle yapacağım. Biraz şurada canımızın dolmasını bekleyeceğiz. Onu bir daha bulabileceğimizi zannetmiyorum. Canımız da yüzde otuz altı. Bir tane daha antibiyotik kullansak ne olur? Yükselmiyor, yok. Bulut çıkmış lan. Yani öldürdüğümüz adamı bulmaya çalışacağız. Evden çıktım. Bu tarafa doğru gittim. Dur bakayım. Şu Redfield'a doğru gidiyordum. Abi bu kadar zombi olması normal mi? Ona emin olamadım yani. Her yerde zombi var. Şöyle Redfield'a doğru gidiyorduk. Ya şuralarda bir yerlerde sanırım ya. Bak orada da yine zombi var. Bulabilecek miyiz? Emin değilim. Sanırım buralarda bir yerlerde vurdum. Ama emin de değilim işte. Evlere bu kadar yakın değildik ya.
Yok abi, bulamayacağız muhtemelen. Bulamayacağım diye düşünüyorum. Ha, yukarıda öldürdüm gerçi değil mi? Şuralarda bir yerlerde. Gel anasını satayım gel. Vurmayın bak, söverim size. Ya vurdu bak ya. Ya kullanıyorum bunları da ne işe yarıyor bilmiyorum. Can verecek mi emin değilim. Radyasyon yok. Susuzluk var biraz. Kirli su içeceğiz, yapacak bir şey yok. Tamam. Birazcık yükselir şimdi. Şurada gördüğüm bir şey var ama zombileri çekmek istemiyorum. E, şuralarda bir yerlerde sanki öldürdük. Koşmuyorum bilerek zombiler gelmesin diye. Burada birisi zombi kesmiş ama. Buldum. Vallahi bulduk. M P pompalı muhtemelen, aynen bizdeki on altı x scope. Şu Murat. Yalnız bu lootlanmış mı? Yok, lootlanmamış. Güzel. Ya bir taneymiş ya. Oh. Bu ne oğlum? üç yüz sekiz al. üç yüz sekiz al. yirmi iki nokta kırk dört nokta kırk beş. Şu ne kullanıyor? elli B M G yok. Bulamayız da. Dur lan, içinde vardı onun. Bir mermi. Drop. Bunu çıkar. Onun yerine şunu koyar mısın? Ha, şuraya çekmişiz, tamam. Remington üç yüz sekiz kullanıyor. Bunu istiyorum ben. Pompalıyı şuraya koy şimdilik.
Bu bir mermisi varmış zaten. Bunu sal. Pardon. Şuraya. beş mermi yükledik. Ee, on altı x takılıyor mu? Takılmaz mı be? Şunun skobunu çıkartabiliyor muyuz? Tamam, sal. Şimdi şöyle güzel bir yere pusup canımızın yükselmesini bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Redfield, Radio Tower falan. Açlık susuzluk iyi durumdayız. Tamam. Şöyle gece görüşünü açayım ben. Çok kötü bir görüntüsü var ama hiç yoktan iyidir yani. Ya yemek bu ama bunlar susatır ya. Bir buçuk kilo çanta, bir buçuk kilo herhalde. Bizde Navy rucksack. Aa, bizimki iyidir. Weapon Repair Kit. Pompalımızın ihtiyacı var. Nasıl temizliyoruz bunu? Use. Nice. Bitmedi. Pompalıyı bir daha yapayım. Şans. Hiçbir şey de yokmuş.
Tunayı yiyelim. Burada craft falan da var. Mesela food'da kahveyi nasılmış? Coffee can ve Purified, Purified Water. Şu coffee can'i alalım. Neredeydi coffee can? Bir daha açamıyor muyum orayı oğlum? Oğlum ne çok oyuncu var. Sodayı alacağım. İçmeyeceğim, alacağım. Oraya niyeyse bir şey koyamıyorum ya. Şu şeyler bir garibime gitti benim. Bir tane atma, atılacak bir şey. Oraya koyunca da olmuyor. Attık yere şimdilik. Şunu bir çıkar. Şunu şuraya koy. Yere attım galiba. Şunu ver. Antibiyotiği al. Nokta kırk beşi al. Mesela Black Suit. Benim tişört ha burada. dört tane. Plastic scrap. Metal scrap. Gunpowder falan. Bu adam bayağı bir toplamış mesela. Ne işe yarıyor bir fikrim yok. Şunu bir yiyelim.
Kürek mürek var. Başka da bir şey yok. İyiyiz. Tamam, bence bu kadar yeter bu video. Gayet iyi item şey yaptık. Onun canımız da yüzde yetmiş bire çıkmış. Drop. Şunu bir al. Bunu nasıl değişiyoruz acaba? Şöyle, tamam. Okey. Oğlum buranın üst katı varmış adam. Niye çıkamıyorum? Dirty water alalım. Nasıl temizleniyor bilmiyorum ama muhtemelen tablet lazımdır. Evet arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz ve devam etmesini istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.